Merhaba arkadaşlar. Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen diziler tarafından tam not almayı başaran Emanet dizisinin başarılı oyuncu oldu. Ayın İbrahim Ceyhan, Vasile Türkoğlu'nun yepyeni kararlarını sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamelya Hümeti'nin taşıyan bölümleriyle halı edir ki, onlar yeni alternativ olan emonitli filmdir. Nə qədər yaşın cavabını almadı. Bütün seyircilər səbirsizliklə yabanəsi hal maşının sonu necə bitəcəyinə maraq edir. Ələrsizdirdiz. Bu zəngin danışmaların anında məlik xəbərdar olmaq istəyirsiniz. Kanalımıza qoşulun. Tez-tez videoları saat 2:00-də bəsləyəcəksiniz. Videomuzu izlədiyiniz üçün təşəkkür edirik.